Öf. Allah'ım biz bu soğanları dizide falan oynatsaymışız ya. Ne kadar içli soğanmış bunlar.
Ha, o kadar çok vakitleri var ki.
Ne?
Tamam hadi sen yağ sahana koy. Ben soğanları doğrarım gel.
Yağ nerede?
Ne bileyim canım orada bir yerdedir işte.
Ya ben önümü göremiyorum. Yağ nasıl göreceğim?
Şurada şurada ben gördüm hadi.
Ha?
Ah.
Ne oldu? Acıyor mu?
Yok yok şey şurada bant olacak çekmecede versene.
Çok sıktı mı?
Yok yok iyi tamam. Ah.
Ne menemenmiş be kardeşim ya. Kan, gözyaşı, şiddet. Hepsi bu menemende.
Tamam hadi sen yağ koy.